Çilek bahçesini tesis ettiğimizde o gün söz vermiştik. 2021 yılıydı. 20 veya 21 yılında. Artık dedik Dürtmen Yaylası'nda sadece biliyorsunuz 2022-2026 üretim planlamamızda her ilçede her şey olmayacak. Bazı ilçelerimizde bir ürün olurken bir diğer ilçemizde başka bir ürünü. Bu planlamayı, üretim planlamasını yapmıştık. Dolayısıyla Dürtmen Yaylamızda bulunan bu grup köylerimizde de çileğin özellikle parçalı araziler ve arazilerin engebeli olmasından dolayı normal tarla ziraatının yapılması ve küçük parçalı olduğundan dolayısıyla birim alandan daha fazla üretim yapılabilecek ürünlere yönelim dedik ve burayla burada özellikle 1000 rakıma yakın bir rakımda olduğu için çileğin lezzetinin çok güzel olduğunu ilk defa çiftçimizin bu 3 dönümlük yerinde başladık. Bugün Samsun'umuzda Büyükşehir Belediye'mizin 2022'de, 2023'te, 21'de dahil hem maaş desteğiyle hem fide desteğiyle, bunun yanında yine bakanlığımız tarafından DOKAP'a 2023 yılında sunmuş olduğumuz 150 dekar 50 çiftçimize 3'er dekar alanda İl Müdürlüğümüzün DOKAP'la birlikte yapmış olduğu bu defa tam teşekküllü, yani sulamasıyla, malçıyla, fidesiyle her bir şey için 750 bin liralık bir proje yapmıştık. O proje kapsamında da bugün hem Dürtmen Yaylası'nda hem diğer ilçelerimizde çilek ekimine öncelik vereceğiz. Tabii bunları yaparken şöyle 25 lirayla 40 lira arası bir satış yaptılar geçtiğimiz yıl kilogram başına. Bu büyük bir rakam. Dolayısıyla herkesi doğduğu yerde doyurmak istiyoruz. Yani buradaki kiloda 25 lira olan Alaçam'da 50 lira demek Samsun'da 100 lira demektir. Kendi arazisi, kendi köyündeki bu getiri. Dolayısıyla biz şu ana kadar toplam 500 dekar alana ulaştık. Ama bir sonraki yıl yapıp yapmamakla ilgili bu zamana kadar yaptıklarımızın tamamı üretime geçtikten sonraki pazar kısmına baktığımızda ihtiyaç olursa devam edeceğiz. Olmazsa bunlarla bir devam edeceğiz ama şu ana kadar pazarda hiçbir sıkıntı yok. Devamlı talep ediliyor. İnşallah bugün de bakacağız burada. Ben emeği geçen hem Büyükşehir Belediye'miz, Belediye Başkanımız Mustafa Demir nezdinde Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na ve çalışanlarına, İl Müdürlüğümüz, Bitkisel Üretime, Alaçam İlçe Müdürlüğümüzdeki arkadaşlarımıza, yine DOKAP'tan Başkanı nezdinde tüm ekibine ayrıca teşekkür ediyorum. Bol bereketli bir sezon diliyorum. Çiftçilerimizin de emeğine sağlık diyorum. Siz üretin yeter ki biz her zaman yanınızda olacağız diyoruz. Teşekkür ediyorum.